بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. حرمة حبيبك الأمين. أما بعد، فالأول الله، والآخر الله، والظاهر الله، والباطن الله. فمن كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله، فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله هو الحق الملك المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, birkaç hususu açıkladıktan sonra geçen ders devam ettiğimiz mevzuyu yine yürüteceğiz. Şekilde bir de makinasını evde hazırlamayan kimseler var. Tam vaaza başlayacağımız zaman makineyi açıyor, arkasından bir şarkı, bir çalgı çıkıyor. Bunlar hayasızlık örnekleridir. E, tedariksiz, tecrübesiz, tertipsiz insanlardır. Bunları dışarıda ayarlamalı, tam noktasına, metresine, ayarına getirmeli, öyle gelmelidir. Yoksa gelişi güzel burada bir çalgı sesi, bir şarkı sesi duyulursa, bunun vebali o adamı mahveder. Tüm sevabını imha eder. Bunlara dikkat etmeliyiz. Müslüman hanım kardeşlerimizin vaaz dinledikleri yer düzenlendi, tertiplendi ama şadırvanın bulunduğu avluda yine karışıklıklar meydana geliyor. Mümkün olduğu kadar bu meseleyi yine ciddiye, tertipli ve düzenli bir şekilde ele almak zorundayız. En ufak bir günaha, vebale, ihtilata, karışıklığa meydan vermemeliyiz. Müslüman kardeşlerimiz bu hususta birbirini ikaz etmeli, birbirini mutlaka aydınlatmalı, irşad etmelidir. Cenab-ı Hak bütün bu gayretleriniz için, İslami faaliyetler üzerinde hassasiyet gösterdiğiniz için cümlemizi ve cümlenizi iki cihanın saadetine nail buyursun inşallah. Geçen ders üzerinde durduğumuz mevzuyu hatırlıyorsunuz. Kadın ve erkek meselesinde dini İslam'ın ortaya getirdiği hükümler, ayrılıklar, farklar, tefsirler vesaireler üzerinde duruyorduk.
Cenab-ı Hak kadını kadın olarak yaratmıştır, erkeği de erkek olarak yaratmıştır. Ve bunu da bir kanun-i ilahi olarak, sünnetullah olarak, adetullah olarak böylece takdir buyurduğunu söylemiştir. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا ayet-i kerimesinde ifade edilen hükümlerden ve kanunlardan birisi de kadının kadın olarak yaratılması, erkeğin de erkek olarak yaratılmasıdır demiştir. İşte bütün İslami ahkam bu farklılıklar üzerine teessüs ediyor. Kadınların tesettürü, örtünmesi, erkeklerle olan alakaları, tutumları, davranışları, hareketleri, yürüyüşleri, giyinmeleri, kuşanmaları, her şeyleri bu esas üzerine, bu kanun-i ilahi üzerine müessestir demiştir. Yaratılış farklarından geliyor. Bunun böyle olması lazım çünkü dünyanın düzeni, devamı üzerinde insanların devamına bağlıdır. İnsan olmazsa dünya olur mu? İnsanın meydana gelmesi için kadınla erkeğin evlenmesi, nikahlanması lazım. İzdivaç dediğimiz müessese meydana gelmesi lazım. Hakiki bir neslin devamı içinde sıhhatli bir nikah müessesesinin bulunması lazım. Kısaca şöyle diyelim, demek ki dünyada yaşayabilmek için insan bulunması lazım. İnsanın da temadi ve devam etmesi için insanın sülalesi, soyu, zürriyeti, çocukları devam etmesi lazım. Zürriyetin devam etmesi için kadınla erkeğin evlenmesi lazım. Evlenebilmeleri için de İslam'ın ortaya koyduğu ahkama sımsıkı sarı, sarılmaları lazımdır. Böyle birbirine bağlı meseleler bunlar. İnsan olmazsa dünyanın kıymeti olmaz. İnsanın soyu, sülalesi, zürriyeti, nesli olmazsa yine insanın kıymeti kalmaz. Zürriyetlerin meydana gelmesi için nikahın zarureti üzerinde bütün akıllar ittifak etmiştir. Nikahın da sağlam temeller üzerine oturması için İslam'ın ortaya koyduğu kanunlara saygı duymak lazım. Nikahın. Evet. İslam'da nikahın gayesi ve maksadı nesildir dedik. Tenasül, yani neslin devam etmesi, zürriyetin devam etmesi, çocukların çoğalması devam etmesi. Nesil diyoruz buna.
Bu neslin teşekkülü için, bu neslin tezahuru meydana gelmesi için bir Müslüman kadınla Müslüman bir erkeğin evlenmesi, nikahlanması lazım. Ancak böyle nesil devam eder. Başka bir kanun yok, başka bir çare yok, başka bir imkan yok. Bütün peygamberler böyle, bütün evliyaullah böyle, bütün salihler, alimler, aşıklar böyle zuhur etmişlerdir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin dünyaya annesi vasıtasıyla gelişini Süleyman Çelebi merhum ne güzel izah ediyor. Amine Hatun ol Muhammed anesi, ol sadeften doğdu ol dürdanesi. O kadar güzel teşbih etmiş ki mübarek, o kadar harikulade bir benzetme ki, Hazreti Amine, Emine radıyallahu teala anha, Resul-i Zişanımızın annesi. Onu bir sedefe benzetiyor. Sedef. Resul-i Zişan'ı da o sedefin içinden çıkan inciye benzetiyor. Ol sadeften doğdu ol dürdanesi. Dür, eddür Arapça inci demek. Denizin dibinden o sedef dediğimiz harikulade canlı mahlukun ortasından çıkan inci yok mu? Japon denizlerinin dibinde bulunan çok kıymetli, çok kıymetli bulunan o incilerin sedeften çıkmasına benzetiyor. Hazreti Amine'yi bir sedefe,